Evet dostlar, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım keyifleriniz yerindedir. Dışarıda kasvetli bir hava var. Gerçi şu an yaşadığım yerde de aynı şekilde aynı böyle bir hava var. Hatta bayağı rüzgarlı falan. Dostlar beğeniler, yorumlar, abonelikler inanılmaz düşük. Tepkiler bayağı bir az. Neyse size bırakıyorum. Hayırlısı. Evet, bir falcıya bakalım. Adettendir. Bugün ruhların keyfini de bence şansınız yaver gidecek diyor. İyi, gayet iyi. Şunda ne kadar varmış? Olmasına bir gün 10 saat. Okey. Evet, artık şeylere biraz odaklanmak istiyorum ya. Ne derler? Şu cevizleri aradan çıkartayım diyorum. Biraz o yüzden yayın dışı bir video çekmek istedim. Bir serama bakayım da. İyi, gayet iyi. Kahvelerimiz olmuş. Bu arada yayınlar gelmeyi unutmayın. Aslında bayağı keyifli oluyor. Sadece bazen az kişi olduğu için şu eski meyveye bırakacağım. Az kişi olduğu için yani sıkılıp dağılıyoruz. Muhabbet dönmüyor bazen. Bazen de tam tersi. Ya bize 20 kişi yetiyor aslında da. Şu balığı da satalım. Mayonezimiz falan da olmuş. Şu an kaç paramız var? Ya bugünle beraber 12-13 bin olacak. Şu görevlere de bir bakarız. Balıkların görevlerine. Ne istiyormuş? Aa, yeşil çay doğru. Bu da herhangi bir tane şarap. Okey. Yeşil çay bir tık sıkıntı ya. Bugün çarşamba, cuma, pazar falan olsaydı belki şey yapardık. Satıcı teyzeye giderdik. Yağmur sesi çok tatlı yalnız ya. Ne yapıyorsun kız? Kahvemizi içelim. Atın üstünde olsam bile kahve içeceğim aga. Üstümüz nasıl? İyi, çok dolu değil. Sulama kabımız üstümüzde. Tamam, ihtiyacımız olan her şey üstümüzde. Ya adadaki şeyi bir an önce bitirmek istiyorum ki cevizleri. Fantezilerimize geçelim. Ken'in görevlerini açmamız gerekiyor o yüzden. Aa, keşke şile alsaydım ya. Kavun, sarımsak ve soğan mı istiyordu? Öyle bir şey istiyordu. Adadaki kurbağa adayı. Burayı açmak için de şu kuşa 20 ceviz vermemiz lazım. 2 tane var henüz. Tamam, sıkıntı yok. Bak şurada da bir cevizimiz var. Mesela buradaki nasıl alıyorduk? Buradan falan mı gidiyorduk? Nasıl o? Yoksa sapanla mı alıyorduk? Neyse, çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz. Şimdi kuzey kısmında çok fazla bir şey kalmadı ceviz açısından. Daha çok sağ ve sol tarafa odaklanmam lazım aslında benim. Şuradaki, şuraya bir bakalım. Şuradaki kuşlar var biliyorsunuz. Buradan da 5 ceviz falan geliyor. Burada gayet iyi ceviz veriyor. Bunun bir tanesine ulaştık şimdilik. Şuraya bir tane muz bırakırsak oradan da geliyor. Kurbağa iskeleti çıktı. Şu bir türlü beceremediğim hafıza oyunu var ya. Oradan da 3 tane geliyor. En iyi kurbağa veriyor ama. Kurbağa 15 tane veriyor. Şu ana kadar ne kadar topladığımıza da bir bakalım. Kendi mekanında. Kurbağayla konuşalım, görevi açalım. Geri geri kim? Evimin dışındaki dopağı bağan çiftçi sen misin falan filan. <laughs> Dopan vaktinde taze yemcün veriydi. Geçken bir kere daha vereydi. Sen düğüm yetiştiren de naha pembük pembünden. Kavundan bahsediyor. Henüz yetiştirmedik pembük pembük. Onu da yapacağız. Umarım vardır. Gerçi yaz ayındayız. Her türlü satın alınabilir. Şimdi gidip bir şeye bakalım. Kaç tane var mı? Toplamamız gerekiyor reisin yanına. 42 tane toplamışız daha. Bayağı var daha ya. Neyse hallederiz. Hiç sıkıntı yok. Bunları da keselim. Yol üstü. Şunlar da kereste veriyor aslında ya. Bunları da kesmek lazım. Gelmişken bunları da keseyim.
Keresemiz bayağı az seviyede çünkü. Bak şurada da var bir tane, onu da alalım. Altın ceviz. Şu sağ tarafta gördüm onu. Ha burada da varmış. Şurada var mı acaba diyeceğim de oraya gidilmiyor. Kahve daha gömeyim. Buraya geçebiliriz herhalde. Güzel. Şu bizim çiftlik evi mi ya? Evet. Yo. Evet. Şurada da bir tane var. Onu da alalım. Şuradan giderek alabiliyoruz sanırım. Güzel. Güzel, gayet iyi. Bunlar kaç tane istiyordu? 10 tane. İlk bunu açmak lazım aslında. Evet, geldik en sevdiğim yere. Bu sefer yapacağım ya. Tek de yapacağım. Kafam daha derli toplu. Evet, ilk deneme başarısız. Şimdi beşli geliyor. Beşi de hallettik. Evet, altılı geliyor. Hadi oğlum. Daha kolay bir şey. Tamam, bu da okey. Bu da okey. Ya sonuncuyu çok hızlı verdi ya. Çok açık verdi. Güzel, beşli de tamamladım. Yok ya. Vallahi olmuyor. Çıldıracağım. Sonuncuyu çok hızlı veriyor. Bak bu da okey. Güzel. Altılı da tamam. Aa, çıldırıyorum. Oha. Lan yanlışlıkla yaptım. Yemin ediyorum <laughs> yanlışlıkla. Kolay. Zorlanmam. Bayağı easy ya. 8'lisi falan yok mu bunun ya? İyi, güzel. Güzel gayet. Gidip yatalım şimdi. En zor kısmı tamamladık. Benim acilen B12'ye başlamam lazım. Şimdi yatmadan önce şurayı bir tık temizleyeyim ya. Vakit var çünkü. Şu an kaç cevizim oldu elimde? Az 8 tane, güzel. Burada bir de korsan teyzenin görevi vardı. O da 5 tane ceviz veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onu da yapmak lazım. Ama ilk önce şu kavunu falan ekmemiz gerekiyor aslında. Nasıl yapsam acaba, şey mi gitsem? Yetişir miyim? Bir deneyelim. Yarın direkt kavun alıp geliriz buraya. Bir deneyelim ya. Bu 15 tane istiyordu değil mi? Yok, 20'ymiş. Sür reis. Animasyon geçelim. Dışarıda atımız da var, yetişiriz her türlü. Burada bayağı yağmur yağıyor bu arada. Umarım pile gelmiştir. Bu arada sulu böcekler görevimiz de var. Okey. Şu kavunları falan ekelim de gün geçtikçe onlar çıksın. Gün kaybı yaşamayalım oradan yani. Gerçi ya yazın yağan yağmur şey yapıyor muydu ya? Pil veriyor muydu acaba? Onu da hatırlamıyorum. Şimşek çakmıyor ama bakalım. Bak paratonerler çalışıyor vaziyette şu an. İnşallah verir, ne diyeyim. Bu arada renkli alabalık da tutmamız lazım prizma parçası için. Şimdi bayılmadan ilk önce bir atalım. Kedimizi mıncık. Bana kavun soğan tarzı şeyler lazım şu an. Of, güzel. Bayağı pil gelmiş. Hepsi gelmiş neredeyse. Tatlı haber. Reçinelerimizi de toplayalım. Şu an bana kavun lazım ya. Sarımsak ve soğan da lazım. Diğeri soğan mıydı onu çok hatırlamıyorum. Pırasa mıydı soğan mıydı acaba? Güzel. 20 pili tamamladık. 25 tane mi istiyordu, 20 miydi? 20. Nice. Gümüş külçe tamam. Taş tamam. Kereste. Kerestem kaç tane var? Güzel, o da tamam. Değil mi? Evet. Büyük babanın kulübesini bu bölüm tamamlarız. Şimdi gidip şeyi ekmek istiyorum. Sarımsak, soğan vesaire. Ha, bulabilirsem. De biraz zor olacak gibi duruyor ya. Tomarı da alayım da onu da bağışlayalım bari. Varsa şurada vardır. Burada yoksa zor. Burada da yok gibi duruyor. İşte onları tutmak lazımdı. Neyse. Atımızı alalım. Şimdi ilk bir Pierre'e bakalım. Belki Jojo'da da olabilir ya. Jojo'ya da bakarız. 9'da açılıyormuş. İlk Jojo'ya bakalım. Jojo 8'di sanırım. Bununla da sanırım ilişkiyi ilerletmemiz gerekiyor ya. Bu yıl kaç müşteri kazanacağını merak ediyorum diyor Jojo'nun. Ailemiz her mevsim daha da genişliyor. Bal seviyormuş veren. Bu harika. Doğum günlerini hiç sallamıyoruz ya. Neyse. Oha, onda açılıyormuş Jojo ama akşam 10'a kadar çalışıyorlar. Okey. Müzeye uğrayalım bir. Gerçi müze de geç açılıyordu sanki. O da 10'da mı ne açılıyordu? Ha yok, müze açılmış. Okey. Cüce tomarı için şurada yerimiz yok. Koy şuraya gitsin ya. Böyle mi koysam, şöyle koyayım. Evet, bütün tomarları tamamlamış olduk. Şunların hepsini alacağım. Hatta dur, Robin'e bir uğrayalım. Ya Robin de 9'da açıyor ama yanlış hatırlamıyorsam. Şu kim kız? Beyaz donla çıkmış. Penny.
<laughs> Beyaz şort galiba. Merhaba, bu aralar balıkçıya barbunya balığı sattım hiç, sanırım ben aldım da ondan. Ürünlerin epey iyiymiş, etkilendim doğrusu. Bu kadar küçük bir kasabada kütüphanemiz olduğu için çok şanslıyız. Kitaplara daldığında yaşamın gerçekliğini unutmak oldukça kolay. Sanırım bu yüzden okumayı çok seviyorum. Üzgünüm, kendimi kaybettim ya. Penny tatlı kız ya. Nikah kıyılır yani. Evet, Jojo'nun deposu. Aga be. Robincim 50.000 altın patlar, 150 parça kereste evini geliştirmek için diyor. Ya ben baraka yaptırmak istiyorum. Evet, 15.000 altın, o 300 tane odun. Hiçbir şey değil. Ben bunu yaptırırız yakında. Okey, diğerleri çok lazım değil şu an. Bugün bayağı bir şarap gelecek zaten. Evet, Pierre Gavatan gidelim artık be. Şimdi biber de mi istiyordu acaba ya? Ona bir bakmam lazım. Kavunu yazın satmıyor muydu bu? Heh tamam. Şu 10 tane alayım. Olur ne olmaz. Onun dışında başka ne istiyordu bu? Evet, baktım şimdi bir tane kavun istiyormuş. Bir tane buğday, bir tane de sarımsak. Tamam, buğday da alalım. Şöyle 3 tane falan alayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi sarımsağı nasıl bulacağım ya? Sarımsak baharda satılıyordu bir de. Neyse, hallederiz. Kavun kaç günde oluyordu? 12 günde oluyor ya. Şuna bir de hızlıya kalalım. Pardon, yanlış yer. Şöyle ısın hızlıya kalalım. Bir 6-7 tane. Geç kız. Önümüzü kapatıyor. Evet, şimdi gidelim. Şunları bir ekelim. Teyzenin korsan görevini alalım. Korsan görevinden de bir 5 tane geliyor çünkü. Buraya da 1000 1000 yapıştırıyoruz ya. Evet, sıkıntı yok. Şurada bir soracağım var. 2 tane bütün şey yok. Gayet iyi. Ah, buraya şey yapmamız lazımdı ya. Evet, bir günlük sayfası daha geldi. Fiske yapmamız gerekiyor buraya. Keşke onu da alsaydım yanıma. Neyse, ilk gün bir kendimizi sulayalım. Bize sarımsak da lazım şu an. Şimdi fiskiye şurada olur. Ön etrafına ekiyorum. 4 şöyle, 4 böyle ekelim. Gerisinin aciliyeti yok. Şuradan da biraz odun kasayım. Bir tane de sandık buraya yapalım. Okey, kahve gömeyim. Evet, sandım yaptım. Şöyle koyuyorum. Şunu koyalım. Başka bir şey var mı? Yok. Şu günlüğü de okuyalım. Şimdi şuraları bir sulayalım artık. Buraya bir fiskiye lazım. Bir de sarımsak. Evet, teyzemiz burada. Bir ara sahne geldi. Ah, bir ziyaretçim var. Yaklaş yavrum. Aylardır ziyaretçim olmamıştı. Az kalsın insanların nasıl göründüğünü unutacak. Artık burada olduğuna göre senden bir iyilik isteyebilirim. Gel, gelelim. Güney sahilindeki batık gemi gördün mü? Kocam o geminin kaptanıydı, korsandı. Bir gün yelken açtı ve geri dönmedi. Ondan geriye kalanları bulmak için 3 sene açık denizde seyahat etti. Ağlıyor. İç çeker. Teyze keşke karşımda konuşsaydın ya. O zamandan bu yana buradan ayrılmadım. Kocamın kemiklerine göz kulak oluyorum. Yavrum, kocamdan kalan hatırayı getirsen içimi rahatlatırsın. Burada bekle. Al bunu, bu fotoğrafı sahilde bulmuştum. Sana vereceğim başka bir şey yok. Nedense aradığın şey bulmaya yardımcı olacağını hissediyorum. Evet, savaş hatırası. Bu hatırayı direkt şeye götürüyoruz. Adamın adı neydi? Dur bakalım. Jody'nin kocasıydı galiba. Bazılarıyla hiç ilgilenmemişim ya. Gerçekten. Evet, kente gidiyoruz. Let's go. Şuna da alalım. Lazım olur. Şuna da kazayım. Şuradan yalandan bir sarımsak çıksa ya. Şuranın içine iyice bakmıştık değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Bir daha bakalım. Burada hatta ceviz vardı, onu da almıştık. Evet. Görevi de çok net hatırlamıyorum da. Bize çiftlik totemi de lazım ya. Korsan karısı Zencefil adasında yaşayan yaşlı bir kadın senden kocasına kalan hatırayı bulmanı istedi. Bir şekilde işe yarayacağını umarak sana kıyıya vuran bir askerin üzerinden çıkan fotoğrafı verdi. Evet, asker fotoğrafı direkt kentte bağlantılıydı diye hatırlıyorum. Köyümüze dönelim bakalım. Atıma bindim. Ha, gençler sahileymiş. Şimdi Kent neredeymiş bir bakalım. Evet, Kent evinde değil. Kent köyde de mi değil ya? O kent dağlarda kardeş. Bura nere lan? Şu tarafa da hiç gitmedik ha. Ha yo, demir yoluymuş orada tam. Ne şöyle yapalım. Şu solucan görevi en fokuslanayım biraz. Bir miktar karınca topla 100 tane. Gayet iyi. 3-4 kişiyle konuşmamız gerekiyordu diye hatırlıyorum ama bakalım Kent ne diyecek. Kent'in dediğine göre bir yol haritası çizeriz kendimize. Bu yeni maden de çok uzak ya. Daha doğrusu yeni madenin yeri. Eski madenin yeni yeri. Bura çok karanlık. Solucan dediği larvalardı galiba, öyle hatırlıyorum. Uçan her şeyden çıkıyordu bunlar. Uçan, yerdeki. Ama bunlar kaçıncı kattaydı işte, öyle bir sorunum var şu an. 20'lerde miydi acaba? Sanki daha aşağı katlardaydı. Mesela şunlardan çıkıyor muydu? Evet çıkıyor. Alacak yerimiz yok ama. 12 tane odunu atabiliriz ya. Güzel, 2 tane toplamış olduk. Devam edelim. Ya tek yedikleri için çok zorlanmayız bulmakta. O da bir yandan haritaya da bakayım. Kent hala demir yolunda. Güzel. Merdiven. Buradan atmadı. Okey. Ya merdiveni de buldum. Şöyle bir bakınmak istiyorum. Hocam falan var mı? Evet, bir tane var. Gel. Bundan da mı atmadı? Güzel, burada bayağı var. Üf, şurada 4 tane var. Şunu alalım. Kaç oldu? 10 olmuş. 4 günümüz var bu görevi tamamlamak için. Kent. Kent hala dağlarda kardeşim ya. Hadi bayağı karanlıklaşmaya başladı. Burada bir şey yok gibi. Hı, şurada var bir iki tane. Güzel. Tak. Üst saldırı geliyor. Umarım şu solucan saldırısıdır ya. Gelsin kardeşim, hiçbir sıkıntı yok. Evet. Gel. Bir böcek eti daha aldık. Sonra da merdiven bulmaya çalışalım. Güzel, bayağı kastım ya. 20 oldu. Şöyle 21. Aslında şeyden de bayağı atıyor, lağım taraflarından. Direkt lağıma da gidebilirim. Da orada gir çık yapınca resetlenmiyor sanırım. Merdiven bulduk. Üf, burada da iyi var. Kent hala dönmedi mi ya? Heh, dönmüş. Gün Jas veya Marnie'den birinin doğum günüymüş bu arada. Neyse, çok önemli değil. Kent nerelerde? Yukarılarda galiba, eve doğru dönüyor. Okey. Neyse, yolda yakalayalım. Şu solucan görevini de tamamlamamız lazım. Kahve içeyim. Nereye gidelim? Otobüs durağına gidelim. Nerede bıraktık acaba? Çok da önemli değil ya. Sıkıntı yok. Şimdi Kentçiğim, sen buradasın. Şu anda buradasınız. Şuradan gidersem yolunu keserim gibi. Bakıyorum. Evet, denk geldik. Şimdi canım benim. Olumlu arkadaş mısınız? Değiliz. Onu benden daha iyi tanıyor olabilirsin. Aga be. Reis, bende böyle bir hatıra var ama. Bak bakayım. Bunu nereden buldun? Güzel. İşe yaradı. Bu adamla biz birlikte savaşmıştık be Sami. Kardeşim gibiydi. Ama sadece birimiz dönebildi. Ölümle yüz yüze geldiğinde dahi cesaretini hiç yitirmedi. Gerçek bir kahramandı, onu asla unutmayacağım. Bunu bana getirdiğin için teşekkür ederim. Benim için anlamı çok büyük. Bunu almanı istiyorum. Yıllardır dolap rafında duruyor. Hiç kullanma fırsatımız olmadı. Domates tuzu mu? Peki bunu da gidip gazeteyi seversem. Deneyelim. Bu keskin koku höpürdetir höpürdetir leziz. Şu pütürlük dokusuna bakar mısın? Bu olsa olsa domates tuzudur. Takas yapmayı kabul ediyorum. Yıldız Çiğ Vadisi gülü. Peki bu gülü kime vereceğiz? Bu gül de muhtemelen çöldeki kızaydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, yarın sabah bakacağız ona artık. Devam. Güzel, iki kişiyi bulduk. Bulmacada son iki kişi falan kalmış olması lazım. Oradan da bir 5 altın ceviz gelecek temizinden. Yarın cuma bir satıcı üf şaplamız olmuş.
Balçık rahat gitsin. 6 tane zaten. Şu şaraplarımızı toplayalım. Bunlar da olmaya yakın olması lazım. Bakayım. Bir gün 10 saat. Neyse hepsini aynı anda satarız ya. Biraz keyifli olsun. Şunu koyalım. Üstümüzü bir boşaltayım. Şunları şöyle koyalım. Şu bütün jeotları şöyle yapıştırayım. 2 tanesini şöyle. 5 tane kömür alayım üstüme. Şunu hala satmadık. Bunları da satalım. Reçineleri böyle. Let's go to the sleep. Tak, 5740 altın geldi. Gayet iyi. Fena değil. Tek boyuna sattık bir de. Okey. Evet. Kaldığımız yerden devam. Şimdi bir espresso gömelim. Aslında şu fıçılar boşa çıkmışken kahvele de koyayım. <coughs> Let's go. Şuradakini de alalım. Okey. Hepsi doldu. Geri kalan koyuyorum geri. Şimdi bu gülü gidip çöldeki kıza vermemiz lazım. Adını unuttum kızın. Sen diye. Let's go. Aslında ada kısmından birkaç bir şey daha ekmek lazım. Çünkü lahana ekelim ya. Ha bak ada demişken şey de alalım. Fiskiye de yapalım. Normal fiskiye şimdilik işimizi görür bizim. Kaliteli fiskiye. Demir, altın, kuvars. Demir, altın, kuvarsımız varmış, işlenmiş kuvars. Ulan işlenmiş kuvarsımız yok galiba ya. Neyse hallederiz. Şöyle birkaç tane yapalım. Bunun bir yolu daha vardı sanki. Ha, kızıl kuvars koyarsak daha fazla veriyordu, doğru. Neyse çok da önemli değil. Bayağı fırınımız var zaten. Onu beklerken şurada oyalanayım biraz. Şunları da koyalım. Bunları yerine koyayım. Şimdi bayağı bir kemik parçamız var. Aslında kemik öğütücü yapabiliriz. Güzel şeyler verebiliyor. Neredeydi kemik öğütücümüz? Ulan daha tarifini almadım mı ben bunun ya? Ya geri dönüşüm. Solucan, kavanoz, kömür fırını, akıtaç. Henüz tarifini almamış. Yok. Ha. Yok tamam almamışım evet. Kahvelerimiz olmuş. Onları da alalım. Şurada iki tane eski meyve olmuş da hepsini beklesem mi diye düşünüyorum. Bekleyelim ya. Şu an anahtarı alalım. Bu arada bize normal bir şarap lazım. Şu balık için 3K vermek istemiyorum. Normal bir şarap koyabiliriz. Ananas da bayağı güzel özellikler veriyor da neyse sat gitsin. Şuradaki kahveler oldu muhtemelen aynen. Şunları da tazeleyelim. Koymadığım var mı? Yok galiba. Tak tak. Şimdi şu kahvelerin hepsini espresso yapacağım. Nice. İşlenmiş kuvarsamız olmuş. Şimdi bir 10 tane kaliteli fiskiye yapalım. Bulunsun üstümüzde. Şu külçeleyi yerine geri koyayım. Demir cevher koyalım biraz. Bayağı azalmış. Kömürümüz de bayağı azalmış ya. Bir ara gitmek lazım. Bir çöl macerası yapmamız gerekiyor yine. Tamam güzel. Fırının fazla olması gerçekten büyük avantaj. Şunu da koyayım. Evet let's go. Tam lahana tohumu almışım. Lahana tohumu ekeriz. Şimdi ilk bir çöle gideceğiz. Şu gülü verelim. Sen diye. Bakalım o bize nasıl bir hikaye anlatacak. Aa bugün bir satıcı teyzeye de uğrasaydım keşke ya. Neyse. Sarımsak için Jojo'ya da bir bakmak lazım. Tamam dönüşte Jojo'ya bakarım. Satıcı teyzeye de bir yalandan gireriz. Al bakalım küçük hanım. Yıldızşehir Vadisi gülümü çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Ne zaman vadisi özlesem bu gülü koklayacağım. Bunu al bakalım. 10 yıldır bu rafta duruyordu. Alanda olmadı. Senin olsun. Gelişmiş kumanda güzel. Bunu da girip yaşlı amcaya vereceğiz. Otlakçı nereye kaybolduğumu merak ediyor mu? Otlakçı kim ya? <laughs> İlk defa böyle bir yazı gördüm yalnız. Otlakçı kim? Şimdi huysuz dayı evinde. İlk ona bir uğrayalım. Aslında ilk bir markete bakaydık iyiydi neyse. Jojo'ya bakalım. Karnabahar, Lahana, kavun, yaban mersin, buğday, turp, mısır, haşhaş, yaz pulu, bal kabağı. Hadi be. Lan her şey var, sarımsak yok değil mi? Ben mi göremiyorum? Yok. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bize aslında biraz da bal kabağı lazım. Neyse halledeceğiz hepsini. Evet dayıcım, al bakalım kumanda. <laughs> Bu ne böyle? Önce bu tuşa mı basacağım? Bu tuş ne işe yarıyor? Bak sen şu işe, yeni bir kanal buldum. Al bakayım şunu, zamanında madende çalışırken bulmuştum. İşin ilginci 40 yıldır parlıyor ve ısınmıyor, sanırsam büyülü. Buzul parçacığı. Bunda büyücü reise. İyi tamam, büyücü reise gideceğimiz bir durum oluştu. Kazada bakmış oluruz yalandan. Ne yapıyorsun kız? Yakında piknik yapmayı düşünüyorum. Hava tam piknik havası. Bu ara bir ara bana katılmak ister misin? Üzüm çiftliğimde bunun için çok uygun bir çimenlik var. Olur bebiş. Evet, büyücü reise doğru yol alıyoruz şu an. Hadi be, bir sarımsak bak. Bir sarımsak 5 tane şey verecek bize. Yok, fuck. Neyse, sıkıntı yok. Umarım reis evdedir. Gel şu ışınlanma alanlarını hiç kullanmıyorum ha. Evet, bir ara sahne geldi. Buraya geleceğinizi biliyordum. Samet gelmeye bekliyordum. Orman derinliklerinde ne keşfettiğini söylemek ister misin? Klaus ve Angelica bana peri şelalesi bulduğunu söylediler. Düşündüğümden daha da yeteneklisin. Vadiye adımını attığın andan beri büyü potansiyelini hissettim ama beni şaşırtmaya devam ediyorsun. Açık havalarda Angelica yıldızların arasında vadinin tepesinden uçar. Aşağıdaki tarlaları sihirle yıkar. Ekinleri büyümeye teşvik eder. Klaus genelde ormana tercih eder. Ağaçların arasında sürükleniyor. Fidanların ve yemlerin gelişmesi için sihirli izler bırakıyor. Okey. İkisinin güçlerini paylaşmasını İkisi güçlerini paylaşmayı seviyor. Onlar çok yakın arkadaş. Hepsi bu kadar, meditasyonuma geri dönmeli. Okey. Reis sana bir şey getirdim. Ah, bir buzul parçacığı için buz konulmuş çok çok güçlü ve yoğun bir maddedir. Senin için sakıncası yoksa almak istiyorum. Hala buradasın. Bir şey mi istiyorsun? Bunu alabilirsin dedi. Kımıldayan solucan. Kımıldamadan duramayan bir solucan. Solucan solucan. Evet, bunu da gidip Willy Reis'e vereceğiz. <clears throat> İyi, tahmin ettiğimden daha rahat oluyor. Hatırlamam diye umuyordum. Parçalar çok bariz zaten. Şimdi adada gizli saklı yerlerde çok fazla ceviz var aslında. Yani hatırlıyorum gizli saklı yerlerde olduğunu. Yani aslında gözden kaçacak yerlerde diyeyim. Çok gizli saklı değil de öyle. Şimdi onlara biraz fokuslanalım hem. Adaya kadar gitmişken. Şu solucan görevi belki atabilir ya. Bilmiyorum. Acelesi de yok çok. Ama adanın acelesi. Ah, Willy Reis'e verecektik. Tak. Ah, yakalamaya çalıştığım balık için mükemmel yemi getirmişsin. Al bakalım, bununla takaslayalım. Ne olduğunu bilmem etmem ama bir süre önce karaya vurduydu. İçimden bir ses işine yarayacağını söyle evlat. Korsan madalyonu güzel. Evet, görevin bittiği yer. <laughs> Evet, adaya geldik. Şimdi dip teyzeye verelim şunu. Mesela buralarda falan gizli saklı. Şöyle bir fokuslanmaya çalışıyorum. Şu an 8 cevizimiz var. Direkt bunu açmak da istiyorum ya. Mesela burada vardı, onu aldık. Hatırladıklarım arasında. Şuradakini aldık mı? Burada da bir tane olması gerekiyor. Yok, almamışız bak. Güzel. Bunu da keseyim. Mesela şuralarda falan da olabilir. Çok saçma sapan yerlerden çıkabiliyor ya. O yüzden biraz fokuslanarak oynamak istiyorum. Mesela şurada da olabilir. Böyle bir yerde de vardı bak. Onu da hatırlıyorum. Şöyle bir yerde vardı mesela. Neyse, teyze içeri girmeden verelim şunu. Al teyzeciğim. Evet, bir ara sahne girdi. Yere attık lan. Bu onun.
Kalp. Evet, aldı yengemiz. Bunca yıldan sonra bile kokusunu taşıyor. Bu iğrenç kokuyu iyi biliyorum. Biliyor musun yavrum, hayatımı burada yapayalnız geçirdim ama bundan hiç pişman değilim. Kocama olan görevimi yerine getiriyorum. Fedakar teyze işte ya. Vefakar, fedakar, cefakar. Bir gün yine birlikte olacağız. Yok böylesi yok artık. Onu onurlandırıyorsun teyzeciğim, boşver. Bilgece konuşuyorsun. Bana huzur getirdin. Bu madalyon kalan hayatımda bana huzur verecek. Şimdi bunun karşılığında senin için ne yapabilirim? Ah, sana özel bir tariften bahsetmeye ne dersin? Burada geçirdiğim yıllar içerisinde bir şey keşfettim. Piritozu. Güzel. Yani çok işim çok karlı değil ama hızlı bir şeye ihtiyacımız olursa buna da alabilsin. 5 tane de ceviz verdi. Temiz yüreğin sağ olsun. Üf, ablam be. Güzel, bunu tamamlamış olduk. Şimdi şuraları da biraz kazalım. Ya burada bir yerde gizli bir tane vardı, onu hatırlıyorum bak. Ama neredeydi tam olarak? Neyse buluruz, onu da buluruz. Şura mıydı ya? Şurayı denedim mi hiç? Dur deneyeyim. Yok, bura değil. Kahvemiz bitmiş. Şu normal kahveyle bitirelim, sonra espresso içeceğiz. Saat 5:20 bu arada oyunda. Üf, şura çok tatlı duruyor. Bak şurada da vardı. Aynen. Lan ah, baklandı mı, ne oldu, gitti anasını satayım. Üstümüze gelmedi. Şuna tıkladım, <laughs> üstümüze gelmedi. Şaka gibi ya. Of, neyse sıkıntı yok. Emin olayım. Harbi üstümüze gelmedi, 14 hala. Şuralara deneyelim. Bak şurada X var. Güzel. Şöyle bakıyorum bakıyorum, gözümüzden bir şey kaçmasın. Şuradan gidiyor mu mesela? Yok. Gnocchi'nin de sulama kabı en az bir seviye yükselmesi lazım ya. Ya da bir şey koyacaksın mecbur. Hı, bir ceviz daha bulduk. Güzel. 16 cevizimiz oldu. Bakmaya devam edelim. Çok saçma sapan yerlerden çıkabiliyor. Bak şurada da olabilir. Yokmuş. Okey. Şuraya bir bakalım. Burası. Ya kazılmaz diye düşündüğümüz yerlerden bile çıkabiliyor. Ya en son adaya geldiğimden bu yana bayağı bir zaman geçti. O yüzden hatırlamamam bir tık doğal. Ha bak şuraya fiskiyeli koyalım. Çiftçilikten de birkaç tane geliyor çünkü. Ya bunu çok kötü yapmışım ya. Neyse şöyle yapayım. Şöyle koymam gerekiyor değil mi? 1, 2. Evet. Şimdi şu üstümdekinin hepsini bir yerleştireyim şöyle. Umarım lahanadan geliyordur. Lahanadan çok emin değilim ama. Diğer günü de adada geçireceğim bu arada. Soracağım, boş ver artık. Başka sefere yaparız. Lan şu hiç de görmüyorum şu an. Buraya da bir ışık lazım. Neyse yarından itibaren artık herhangi bir sulama derdimiz kalmayacak burada. Evet, hepsini suladık sanırım. Bayılabiliriz. Hiç sorun değil. Biraz daha bakınmak istiyorum etrafa. Espresso gömelim. Mesela şuraya bir daha girelim. Gerçi burada da belki şu kuşların orada alttakini almamış olabilirim. Şurada bir tane vardı. Ha, tamam. Aldık. Şimdi onu güzel. 17 oldu. Şuraya bir muz vereceğiz. Şuradaki ağaca kazma vurduk diye hatırlıyorum. Ara sahne mi geldi? Evet. Neymiş bakalım. Evet, bize alıştı artık. Teyzeye yardım ettiğimiz için sanırım. Nokta nokta. Sen kuş dostusun. Tabii canım. Fıcık fıcık. İyi gibi. O da kuş dili öğrenmiş. Kuş dostu musun diyor. Ona evet dedim. Artık bize ceviz yerlerini mi söyleyecek? Burada ne arıyorsun diyelim. Evet, hüzünlü bir hikaye. Büyük fırtına, dalgalar, şimşek. Anne baba deniz yuttu, ben bu kuma çıktım. Yok yok yok, o rüyaydı öyle mi? Burada doğdum, kuş dostlarım gibi, onlar gibiyim. Madem kuşsun o halde nasıl konuşuyorsun? Ciyaklar. Kuşsan nasıl konuşuyorsun? Bak o da konuşuyor kardeşim, gördün mü? Bak konuşuyoruz konuşuyoruz. <laughs> Mesela bazen insanların hayallerini yıkmamak, doğruları söylememek daha doğru olur. Bir şey hatırladım. Hı, söyle bakalım. Adım Leo. Leocuk. Şimdi bu kuş artık bize ipucu verecek. Şuraya kazmayla vurmuş muyduk? Vurmuşuz galiba. Baltayla mı vuruyor? Evet. Bak iki tanesi batıda gömülü.
Sol taraflarda yani. Bizim çiftliğin olduğu yerlerde. Toplam kaç oldu şu an? 56 falan olmuş olması lazım. İlk buraya mı alsam? Aslında orada da birkaç tane ceviz var. 27 tane, 20 tane istiyor, 3 tane eksik. Bak şurada da bir ceviz var. Bunu nasıl alıyorduk mesela? Bunu hiç hatırlamıyorum. Şuradan bir geçiş falan olması lazım. Aha tamam buldum. Okay, nice. Tak güzel. 18 oldu. Şuralarda da bir kazayım. 19. Nice. Şunu almıştım sanırım. Şunu da almıştık ama. Bir daha bakalım. Hı, güzel, bir tane daha buldum şurada ve bayıldık. 20 cevizi tamamladık. O zaman 20 cevizi tamamladığımıza göre Deniz Kızı'nın yanına gidelim. Ama Deniz Kızı'nın da görevini yapamayacağız gerçi. Neyse oradaki iki cevizi de alırız yalandan. Asansiyon çok acelesi yok. Yağmur mu yağıyor? Güzel bak. Yağmur yağması demek şu kuşlardan birine daha bulabileceğiz anlamına geliyor. Bir tanesini daha. İlk olarak şunu bir açalım. Bak buraları da hiç kazmadım mesela. Şöyle bir bakayım. Ha kuş da burada. Gök zümrütü bıraktı. Nice. Bir önceki yakut mu bırakmıştı? Not almıştık gerçi, bakarız ona. Neyse burada yok galiba ya. Şu çapayı geliştirseydim iyiydi ya. Böyle can çekişmezdim. Neyse burayı yaptıralım. 20 ceviz verdik. Evet artık bir sahilimiz var. Şuraya da ulaşabiliyoruz. Bugün korsanlığın olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet şu kızın görevi var ama maalesef yapamayacağız. Şey gerekiyor, davul. Şuradan bir tane altın ceviz geliyordu, okey. Şimdi şuralardan da geliyordur kesin. Allah bilir nerede. <clears throat> Şöyle araya deniyorum. Aslında kesin çok... Ha şurada şurada. Bak bariz bir yerde diyecektim. İki tane oldu. Şimdi aslında bugün korsanlığın olması gerekmiyor muydu ya? 6. gündeyiz. Şurada da bir tane var. Onu da biliyorum. Güzel. Tamam. Korsan oyunlarından da bir 3 tane geliyordu sanırım. Bu abla da 3 tane veriyordu. Ama dediğim gibi buna şey lazım. Müzik aleti, davul falan. Şimdi yukarılara doğru tekrar bir bakalım. Şuradakini aldık. Bunu aldık. Buna bir iki tane vurayım yalandan. Şuraya ise de bir şeyler bağışlamak lazım artık ya. Sami kendi açmış bulunuyorsun. Güncellemesi şerefe nail olduğum esnaf örneklerden biri. Teşekkür ederim. Şuna bakar mısın? Bu bağışında bir takımı daha tamamlamış olduk. Arka tarafta seni bekleyen bir şey var. Neymiş? Ödül topla. Altın ceviz. Bir tane de buradan geldi. Güzel. Toplam 60 falan oldu herhalde. 60-61. Buradakilerin hepsini uf iki tane define geldi. Çok iyi. Hepsini tamamladık diye hatırlıyorum ama. Yılan kafatası. Bir define daha. Evet buralardan da birkaç tane bir şey geldi bakalım. İşe yarayan var mı? Bunları hiç hatırlamıyorum ya. Birbirine çok benziyor. Tüm kemikler. Bağış yapmaya çalışalım bakalım. Güzel. Kendini açmış bulunuyorsun falan. Tamam. Mesela şuraya bir kazma atalım. Şuraya geçmiştik. Alttaki şeyi aldık. Kahve gömeyim. Mesela şu hazinelere hiç bakmadım. Notlara daha doğrusu. Onlara da bir bakmak lazım. Notlara bakalım bir tık. Neredeydi onlar? Koleksiyon. Gizli notlar. Günlük sayfası. Mesela burası neresi? Batı tarafında bir yer muhtemelen. Değil mi bakalım? Sarımsağımız olaydıydı ya. Her yağmurda sadece bir tane kuş görüyoruz sanırım. Yanlış bilmiyorsam. İki tanesini gördük zaten. 5 ceviz de oradan gelecek de. Batıyı ve güneyi gördük. Kuzey ve doğu kaldı. Doğu dediği aynı yerde çıkıyor sanırım. Yani kuşların olduğu yerde çıkıyor olması lazım. Şimdi palmiyeler burada. İki tane şeyin arasında. Tekrar bir bakalım koleksiyona. Gizli notlar. Yani şuraya çok benziyor ama yok şurada bir yerde. Tekrar bakacağım. İki tane ağaç var diyor. Şurası. İki tane yan yana ağaç bir tek orada var. İki tane yan yana ağaç. Koleksiyonu tekrar bir açayım. Ben yorulduk bayağı ya. Ne şu zencefili gömelim.
Mecburiyetten. Üstümüzde de yiyecek hiçbir şey yok. Gerçi balık tutabilirim. Heh tamam, güzel. Ceviz daha bulduk. Şuradan bir balık tutayım yiyecek açısından. Çıkanı yeriz direkt. Hazine de geldi. Hazineye bakalım. Deniz atı ve 5 yemi takalım. Biraz bir şey enerji veriyor yalandan. Altın deniz atı. Et reis kaç olmuş? 65. Güzel. Fena değil. 10 tane kurbağa reisten gelecek. 75. Şu çiftçilikten de bir 5 tane geliyor sanırım. 80. İyi, fena değil ya. Şurada da bir şey var sanki. Bura niye böyle? Neyse. Şuradan bir dönüp dolaşıp bakmaya çalışayım. Daha ne istiyor ya? Posta. Yok, gerek yok. Postaya şu an gerek yok. Şunu açmak istiyorum da cevizim yetersiz. Ya burada daha ne kaldı ki ya? Başka bir yer gelmiyor aklıma. Şunun altına bakalım bir. Şurada olabilir. Şuna bakalım. Enerjimiz az bayağı. 4 tane zencefilimiz var ya, gitsin. Şimdi bir de espresso gömelim. Buraya gerçekten çapayı geliştirip öyle gelmek daha güzel olurdu. Şuralara bir yalandan bakmak istiyorum. Yok, burada bir şey yok gibi. Ya şu yıldızlı yerlere falan bir bak. Heh, güzel. Bir tane de buradan bulduk. Dediğim gibi çok saçma yerlerde olabiliyor. Saati de 8 yaptık. Toplam cevizimiz 66 şu an. Şu taraflara biraz daha bakınayım. Şimdi buralarda da kesin gözden kaçanlar vardır. Kaç istiyordu? Bu da 10 istiyor. Okey. Mesela şurada falan yok. Şurada bir iz var. Burası da bir işe yaramadı. Zencefil daha gömelim. Burada bayağı zencefil var. Şunların hepsini alayım. Tabii zencefile bunu harcamamak lazım da sırf enerji için. Çok dert değil o. O madeni açtığımızda zaten artık yorulacak bir seviyede olmayız yani. Daha doğrusu zencefilleri kullanacak bir muhtaciyetimiz olmaz. Şu suyu da yiyeyim. Şu anda bir kazalım. Şu üst tarafa bir bakayım. Belki gözümden kaçan bir olmuştur. Şurada bir tane vardı, onu aldık. Buradan gidip şunu aldık. Buradan ilerleyip şuradakileri aldık. Ya bayağı bir almışız aslında ya. Yukarıda bir tane sapanla alınan var ama üstümüzde sapan yok. Şuraları da denemek istiyorum. Ya işte işin kötü yanı her yerde olabilir. Çok net de hatırlamadığım için. Dışarıda görevleri yapmadan falan toplam bulunabilecek adet sayısı 40 olması lazım. Zaten birçoğunu yakaladık da bulduk yani. Mesela şuradaki ağaçtakini almışız onu, okey. Ben o almadık diye hatırlıyordum. Yok, görevler dışında tıkandım ya. Öyle gözüküyor. Yani yine denk geliriz. Geldikçe de alırız da. Şu an bariz olanların, hatta olmayanların bile çoğunu aldık. Yok, hala bakınıyorum şöyle çıkar mı diye. Şuradan hiçbir yere gitmiyordu değil mi? Gözümüzden kaçmasın. Yok, buradan bir yere gitmiyor. Okey. Evet, gidip yatalım. Boşa para gitmesin bari. Şimdi 15 tane falan buradan gelecek. Bir sarımsak bulursak da 5 tane oradan gelir. Bir 5 tane de kuşlardan gelecek falan filan, yani her türlü yüze ulaşırız yakında. Çok dert değil. Kamera biraz kaymış ama Allah bilir ne zamandan beri kayık. Neyse, bir şey olmaz ya. Yabancı mıyız anasını satayım. Gizlimiz saklımız mı var? Evet dostlar, bir bölüm daha sonuna geldik efendim. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Diğer videolara da bakmayı göz atmayın. Bence keyifli oluyor bayağı. Full Stardew, full Stardew. Nereye kadar bebeklerim? Evet, dediğim gibi beğenip abone olmayı, yorum falan patlatın işte. Umarım zevkli oluyordur bu videolar. Kendinize iyi bakın. Keyifli kalın.